Tabii Hüsamettin Öztürk, Kırşehir Cingöz. Şimdi arkadaşım sana öncelikle şunu söyleyeyim. Her kıyafet sahibine özeldir. Onu bir kere bir e, bunu bir bilelim. Özellikle bayanlarda e, hani derler ya işte siyahtı, renkliydi, işte kiloluydu, e, nasıl kıyafet giyecekti falan. E, öncelikle şunu bir belirtelim ki her kıyafet sahibine özeldir. Bu öncelikli bir unsurdur. E, evrensel bir kuraldır diyelim daha doğrusu. Şimdi e, soruna gelince, e, şimdi e, tabii yaz aylarında özellikle e, bu e, iki bin yirmi üçün e, yazı oldukça e, kurak geçiyor ve çok sıcak geçiyor. Olağanüstü bir sıcaklık, sanki e, Arap ülkesindeymiş gibi öyle bir şey var, çöl sıcaklığı var gibi geliyor acayip bir şekilde. Ve bu insanları ciddi anlamda rahatsız ediyor. Bunun için ne yapmak gerekir? İşte daha çok yüzde yüz kotona ağırlık vermek lazım. Yani koton dediğimiz nedir? Pamuk. Pamuklu giysiler giymek lazım yani. Teri, şey, vücudu tahriş etmeyen, işte e, sıcaklıklarda koruyan, teri emen o tür şeyler giymek lazım. Bu da yüzde yüz koton e, pamuklu şeyler giymekten geçiyor. Yani bunlarla ilgili neler var? İşte güzel e, bayanların giyeceği e, yazın emprime elbiseler güzel olabilir. Keten taytlar, e, kapriler güzel olabilir. Onun gibi şeyler yani. E, e, daha çok koyu renkler tabii e, e, güneş ışınları çektiği için açık renklerde giymekte de yarar var diye düşünüyoruz. Ama biraz önce de belirttiğim gibi e, herkese özeldir yani bir şeyde. Renklerde kadının seçimine göre değişebiliyor. Ee, bununla ilgili, bunlarla ilgili söyledik. Bir de bununla ilgili biz şimdi e, indirimdeyiz. E, e, biz de e, hala bu festival gibi e, devam ediyor. Cingöz'ün festivali devam ediyor. İndirim festivali devam ediyor. E, ve şu anda da e, yaptığımız indirim, e, biliyorsunuz sattığımız ürünler hep marka ürünler olduğu için şu anda mübalağa değil iddia ediyorum. Türkiye'de yüzde elli uygulayan gerçek anlamda tek mağazayız. Türkiye'de.